Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çiğ börek tarifi vereceğim. Yapımı pratik ama bir o kadar da lezzetli bir tarif olacak. Öncelikle tezgahımızın üzerine elenmiş unumuzu alıyoruz ve ortasını havuz şeklinde açıyoruz. Daha sonra bir miktar tuz ilavesi yapıyoruz. Çok az miktarda da kabartma tozu ekliyorum ben. Oda sıcaklığında bekletmiş olduğumuz suyu da ekledikten sonra artık hamurumuzu yoğurmamız gerekiyor. Hamurdaki istediğimiz kıvam kulak memesi kıvamından biraz daha sert olması gerekiyor. Yaklaşık 4-5 dakika yoğurduk hamurumuzu. Yeterince artık karıştı tüm malzemeler. Şimdi bir kenara alıp hafiften unladıktan sonra beklemeye alıyoruz. Normalde çok bekletmenize gerek yok bu hamuru. Çünkü ekstra bir maya kullanmadığımız için yani çok uzun süre bekletmenize gerek yok. Evet, iç harcımıza, kıymalı iç harcımıza gelince de çift çekilmiş dana kıymamız var, az yağlı ve kıyma oranına yakında rendelenmiş kuru soğanımız var. Kuru soğanımızın suyunu tabii ki süzdürdük. Daha sonra baharat olarak tuz ekliyoruz ve bir miktar da karabiber ilavesi yapıyorum. Ama sevenler burada bir miktar maydanoz da ekleyebilir. Tercihe bağlıdır. Güzelce harcımızı yoğururken bir miktar su ilavesi de yapıyoruz. Çünkü iç harcımızın likit olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, iç harcımız da hazır olduğuna göre artık hamurlarımız bu arada dinlendi. Bezeleme işlemine başlayabiliriz. Evet, hamurlarımızı cevizden biraz daha büyük, yani küçük boy bir yumurta büyüklüğünde de diyebiliriz. Bezeler haline getiriyoruz. Güzelce hafiften kenardaki çıkıntılarını düzelttikten sonra artık hamurumuzu açmaya başlayacağız. Buradan sonra çok hamurunuzu dinlendirmenize gerek yok. Bir 5 dakika beklemeniz bile yeterli. Ben böyle altı unlu olan bir kabı tercih ettim ki hamurumu açarken kolaylıkla açabileyim diye. Evet, güzelce daire şeklinde bir hamur, lavaş elde edeceğiz. Ama buradaki amacımız yufkadan daha kalın bir hamur olması lazım. Normal o ince lavaşlardan da biraz daha ince, yani o kıvamı iyi ayarlamanız gerekiyor. Çok ince bir hamur açarsanız yağda pişerken patlamalar olacaktır. Çünkü iç harcımız oldukça likit. Evet, hamurumuzu açtık. Şimdi iç harcımızı ekleyeceğiz. Evet, kaşıkla birlikte ben iç harcımızı koyuyorum. Tabii siz normal elinize de yapabilirsiniz ama normalde pratik bir uygulama olacağı için bu şekilde kaşıkla yapabilirsiniz. Kenarlarını hamurumuzun çok güzel bir şekilde kapatıyoruz. Ve daha sonra bir kesecekle daire şeklinde düzeltiyoruz. Burada tırtırlı bir kesici alet de kullanabilirsiniz. Evet, tüm hamurlarımızı açtık. Artık kızartma işlemine geldi sıra.
Önceden ısıtılmış yağımızın, derin yağımızın içerisine hazırlamış olduğumuz böreklerimizi ilave yapıyoruz. Her iki tarafı da güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık 3-4 dakikada kızaracaktır. Kabartma tozu sayesinde arkadaşlar hamurunuz hemen çökme yapmayacaktır. Onun için böreğiniz gerçekten çıktığı zaman hem çıtır hem de böyle kıvamlı bir şekilde bekleyecektir. Evet, tüm böreklerimiz pişti artık. Bir kenara alıyoruz, çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel kabardılar. Doku testi yapalım isterseniz. Hem kıvamına bakabilmeniz için. Gerçekten çıtır, içi de bol sulu bir börek oldu. Evet değerli izleyiciler, çiğ böreğimiz hazır. Tüm ayrıntıları sizinle paylaşmaya çalıştım. Miktarlarla ilgili bilgi yine açıklama bölümünde olacaktır. Videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.